Herkese merhaba. Abone olup like atar mısın? Amerika Birleşik Devletleri ve Çin tarife ateşkesi Bitcoin'i 110 bin doların üzerine taşır mı? Son gelişmeler, Bitcoin fiyatının yönü üzerinde belirleyici olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında süregelen ticaret gerilimlerinde yaşanan yeni yumuşama sinyalleri, yalnızca hisse senedi piyasalarını değil, aynı zamanda kripto para piyasasını da yukarı yönlü hareket ettiriyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin tarifeler konusunda attığı son adım, Bitcoin'in yeniden 110 bin dolar seviyesini test etmesine neden olabilir. Tarife savaşları, kısa bir geriye dönüş. 2025 yılının başlarında, Başkan Donald Trump, Çin başta olmak üzere birçok ülkeye yönelik ithalat tarifelerini sert biçimde artırarak küresel piyasaları tedirgin etmişti. Çin'e uygulanan tarifeler %14,5'e kadar yükselirken, 180'den fazla ülke de çeşitli oranlarda etkilenmişti. Bu hamle, Bitcoin'in 80 bin doların altına düşmesine yol açan bir satış dalgasını tetikledi. Ancak Nisan 2025'te Beyaz Saray'dan gelen yeni açıklama, piyasalar için bir dönüm noktası oldu. Amerika Birleşik Devletleri, Çin dışındaki ülkeler için 90 günlük bir tarife duraklaması ilan etti ve bu süre zarfında ek vergilerin askıya alındığını duyurdu. Bitcoin bu açıklamanın ardından yükselişe geçti ve yeniden 100 bin dolar seviyesinin üzerine çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Çin görüşmeleri ve 90 günlük anlaşma. En dikkat çekici gelişme ise Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında doğrudan bir yumuşama sinyali geldi. Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamada, Cenevre'de düzenlenen Amerika Birleşik Devletleri Çin Ekonomi ve Ticaret Toplantısı sonucunda tarafların, tarifelerin %24 oranında askıya alınması konusunda anlaşmaya vardığı belirtildi. Bu geçici anlaşma 90 gün sürecek ve her iki tarafa daha kapsamlı bir çözüme ulaşmak için zaman tanıyacak. Açıklamada bu sürecin karşılıklı açılım, sürekli iletişim ve işbirliği temelinde sürdürüleceği vurgulandı. Bitcoin fiyatı neden yükseliyor? Bitcoin'in mevcut yükselişi, büyük ölçüde makroekonomik rahatlamaya dayanıyor. Ticaret savaşlarının geçici olarak durması, yatırımcıların yeniden riskli varlıklara yönelmesine neden oldu. Bu tür haberler, Bitcoin gibi alternatif yatırım araçlarında hem güven artışı sağlıyor, hem de sermaye akışını teşvik ediyor. 14 Mayıs 2025 son tarihli tarife askıya alma süresi dolmak üzere. Eğer taraflar anlaşmayı resmileştirirse veya süreyi uzatırlarsa, bu durum Bitcoin'in psikolojik direnç seviyesi olan 110 bin doların üzerine çıkmasını tetikleyebilir. Bu beklenti, hem kurumsal yatırımcılar hem de bireysel yatırımcılar arasında alım iştahını artırıyor. Risk mi? Fırsat mı? Makroekonomik ortamda netlik kazanırken, Bitcoin gibi yüksek volatiliteye sahip varlıklar için yeni fırsatlar doğuyor. Tarife savaşı gibi küresel krizlerin ertelenmesi ya da çözüme kavuşması, kripto para piyasalarının yükselişini desteklemeye devam edebilir. Ancak unutulmamalı ki bu tür gelişmeler, yatırımcı duyarlılığına bağlı olarak hızla değişebilir. Sonuç olarak, önümüzdeki birkaç gün, hem küresel ticaret düzeni hem de Bitcoin'in yönü açısından oldukça kritik olacak.